Bizler orada hiçbir şekilde asker, polis, onlara karşı herhangi bir olumsuz taşkınlıkta bulunmadık ve bulunma gibi bir niyetimiz de yok. Biz bugün toplum gönüllüleri olarak hem de çevreci gönüllü arkadaşlarımızla, STK'larımızla burada halkımızın sesini duyurmaya çalışmaya geldik buraya. Ve inşallah bizler bunu sonuna kadar başaracağız. Bu süreç içerisinde oluşan herhangi bir hukuki süreç içerisinde de burada onlarla beraber olacağız, destek olacağız. Ve burada direniş, her gün yapılacak olan bu direnişte onların yanında
Bekliyor ama kendi uyandırana kadar bir de belki gelip hemen caminin etrafına konvoy halinde çember alıyorlar, anonsa koymuyorlar. Yani anons yapılmasın diye.
Burada da maksat millet duymasın diye.
Millet duymasın. Yani bu kadar devlet aciz olmuş.
Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Toplumsal Kalkınma ve Girişimcilik Derneği Başkanı Mehmet Aytaç ismim. Bugün burada toplanan değerli halkımıza ayaklarına sağlık, herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Bugün burada halkımızın bir direnişi için buradalar. Bir sermaye aracının birikimi olmaya çalışılan bir arazimizin burada köy halkımızın gelir kaynağını sunduğu, hayvancılığının yaptığı, vatandaşlarımızın tarımsal üretim yaptığı, orada gördüğünüz üzere arazilerinin olduğu ve hemen yanı başında yaşam hayatını sürdürdüğü evleri hepsi bu arazinin dibinde. Burada bu alan yok edilmeye çalışılıyor. Bizler bugün burada yapmak istediğimiz şey, burada herhangi bir olumsuz bir düşünce içerisinde değiliz. Tabii ki burada bir maden ocağı kurulmak isteniyor. Maden ocakları ülkemiz için güzel bir şey ama burada yapılacak bir şey değil. Bu yapılacaksa burada köylünün, vatandaşın burada gelirini, yaşam hayatını sürdürdüğü yerlerde değil, farklı mekanlarda yapılması gerekmektedir. Bugün burada daha önce toplanan bir kalabalığımızla burada askeriye geldi ve burada vatandaşla karşı karşıya getirilmeye çalışıldı. Bizler orada hiçbir şekilde asker, polis, onlara karşı herhangi bir olumsuz taşkınlıkta bulunmadık ve bulunma gibi bir niyetimiz de yok. Biz bugün toplum gönüllüleri olarak hem de çevreci gönüllü arkadaşlarımızla, STK'larımızla burada halkımızın sesini duyurmaya çalışmaya geldik buraya. Ve inşallah bizler bunu sonuna kadar başaracağız. Bu süreç içerisinde oluşan herhangi bir hukuki süreç içerisinde de burada onlarla beraber olacağız, destek olacağız. Ve burada direniş, her gün yapılacak olan bu direnişte onların yanında tüm sivil toplum kuruluşlarımızla, siyasi partilerle, civar köylü vatandaşlarımızla, halkımızla, burada gördüğünüz üzere çocuklarımız da var. Gelin çocuklar böyle gelin. Gel böyle. Bu çocuklarımız bugün burada bu yeşil alanda aldığı nefes sayesinde yaşayacaklar. Bunlar buraya muhtaçlar. Çünkü nefesimizi korumak bizim görevimizdir. Her yıl 11 Kasım'da düzenlenen fidan dikme programımız, ülke genelinde yapılan fidan dikme programımızda biz binlerce fidan dikiyoruz. Ama bugün burada bu fidanları, yetişmiş bu fidanları yok etmeye çalışıyoruz. O yüzden biz burada vatandaşlarımızla, köylülerimizle hep beraber olacağız. Görüyorsunuz belki şu anda aşağı tarafta hayvanlar geliyor şu anda. O hayvanlar burada, bu otlaklarda, bu meralarda geçim kaynağını sağlıyorlar. Ve biz bunun için her türlü mücadeleyi vermeye hazırız. Hepinizin Allah yardımcısı olsun. Allah Sizleri zalimlerin, kötülerin şerrinden korusun. Biz de burada her türlü süreçte yanlarında olmaya devam edeceğiz inşallah.
Başkan bana bak. Başkan.
Yılların Bekçisi burada.
Mehmet.
Bu konuşsun. Yılların bekçisi.
Biraz böyle açın ya. Gel abi gel.